Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bir bardak kaynar suyla nasıl böyle bir kek yaparız? Bugün sizlere sunmaktan çok mutluyum. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak kullanacağım kalıbın tabanına yağlı kağıt geçirerek başlıyorum. Ee, ama siz geçirmeseniz de olur, kelepçeli kalıp da olur, bir fırın tepsisi bile olur. Kenar duvarlarını margarinle yağlıyorum. Artık biliyorsunuz. Hemen kalıbımızı buzdolabına alalım. Kekimiz için gerekli malzemeler: bir su bardağı şeker ve çeyrek su bardağı daha şeker takviyesi yapalım. Yani bir su bardağı artı çeyrek su bardağı şeker, bir su bardağı kaynar su. Bu çok önemli bir ayrıntı sevgili arkadaşlarım. Kaynatın, o kaynamış suyu hemen şekerin üzerine dökün. Şöyle bir karıştırıp bir dakika kadar bekletin. Zaten o bir dakika sonra şeker iyice erimeye başlamış oluyor. Bu aşamada bir su bardağı sıvı yağ. Sıvı yağ ekledikten sonra karıştırın ki hani kaynar su eklediğimiz için bir yandan da e, ılık bir e, kıvama getiriyoruz. Bir paket vanilya şekeri ekledim. dört tane yumurta. Hepsini güzelce tel çırpacağımızla e, güzelce çırpalım. Yani homojen bir kıvama gelinceye dek. Burada hiç mikser kullanmıyoruz bu kekimizde. E, birazdan size neden bu kadar e, güzel bir kek oluyor anlatacağım e, videonun devamında. üç su bardağı unumuz var. Unu da hiç elemiyoruz. üç su bardağı unumuzu ekleyip yine pürüzsüz oluncaya dek güzelce karıştıralım. Tel çırpacağımızda yaklaşık bir dakikada pürüzsüz bir hale gelmişti. Hatta bu işlemi çocuklar bile zevkle yapacaktır. Ama siz istiyorsanız mikserde kullanabilirsiniz ama ben hiç kullanmadım. Tüm işlemleri tel çırpacakla yaptım. Hamurumuz şu anda pürüzsüz bir hale geldi. Bir paket kabartma tozu ve çok önemli bir püf noktası yine. Bakın sevgili arkadaşlarım, bir tatlı kaşığı silme. Yani tepeli değil, silme karbonatın üzerine biraz limon sıkıyoruz. Birkaç damla aktif hale getiriyoruz. Biliyorsunuz karbonat asit bazlı bir malzeme istiyor. Köpürdüğü anda harcımızı ekledik. Yine pürüzsüz oluncaya dek güzelce karıştıralım. Karbonat ve kabartma tozu hamura iyice yerleşmiş olsun. Şu anda kekimiz hazır. Kıvamını da görüyorsunuz. Oldukça akışkan, güzel bir kıvam var. Daha önce yağlayıp buzdolabına aldığım kalıbın içerisine kek harcımızın dörtte üçünü dökelim. Dörtte birini kenara ayıralım. Bakın, yani göz kararı ayırdım ben. Burada çok sabit kalmanıza gerek yok. Bir yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ve yarım çay bardağı kadar da şöyle göz kararı yine dikkatli ekleyin. Suyu ekleyip yine kakaoyu pürüzsüz bir hale gelinceye dek çırpıyorum. Suyu ekliyoruz ki çünkü kakaoyu eklediğinizde çok sert olacaktır. Suyla dengeliyoruz.
Şu anda kakaolu harcımız da hazır. Bir spatula ile sağını solunu her tarafını güzelce toparlıyorum. Diğer kek harcımızın üzerine komple döküyoruz. Yani muazzam bir kektir. Ertesi günde bayatlamıyor, diğer günde bayatlamıyor. Sevgili arkadaşlarım, Ramazan'dan önce dedim şöyle güzel bir kek yapayım. Ee, son kekimizi de yiyelim. Sonra Ramazan tariflerimize geçelim. Daha sonra bir kaşıkla bu şekilde alttan hamuru alıp üste doğru böyle deniz dalgası gibi yaparak desenini verelim. Hatta ben böyle kıyıdan köşeden de böyle çekerek e, getirdim. Farklı bir desen olsun diye. Ve şu anda kekimizi komple bitirdik. Kekimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar yüz altmış beş derece yani yüz yetmiş derece fırına veriyorum. Yaklaşık elli dakika fırın çekimi yaptım. En sevdiğiniz çekim. Nasıl kabardığına bakın sevgili arkadaşlarım. Böyle bir kabarma olamaz. Yani hiçbir şey yapmadık. İnanın bir tel çırpacakla böyle muazzam bir kekimiz oldu. Buradaki en büyük püf noktamız kaynar suyla şekeri erittik. E, bu çok önemli ve sonunda da birazcık karbonatla takviye yaptık. Şöyle ilk sıcağı gittikten sonra kalıptan çıkardım ve keki bir tele transfer ediyorum çabucak soğuması için. Ben bugün kakaolu yaptım. Tabii ki sade de yapabilirsiniz. E, illa kakao ekleyeceksiniz diye bir şey yok. E, üzerine elma dizin, tepsiye dökün, hepsi olur. Ve kekimiz şöyle servis ve sunum için hazır. Sizlere yakın çekimle göstermek isterim. Çok önemli bir ayrıntı sevgili arkadaşlarım. Mikser kullanmak istemiyorsanız ilk başta şekerle kaynar suyu karıştırın. Daha sonra diğer malzemeleri sırayla ekleyin. Sıralama önemlidir. Ee, yani mutfaktaki o biliyorsunuz matematiksel bir denge var. Ee, bunu ben çok acele bir işim olduğunda hızlıca kek yapmak istediğimde şekeri eritmek amacıyla denemiştim ve aldığım sonuca hayran kalmıştım. Ve şimdi doku testine geçiyorum. Dilimledim. İç dokusunu size gösterdim. Bakın sevgili arkadaşlarım. Mikser kullanmadık. Süt yok, yoğurt yok. Bir su bardağı e, su, kaynar suyla böyle bir sonuç aldık. Her açıdan çektim ki e, aklınızda soru kalmasın. Nasıl pişti, içi nasıl? Yani sanarsınız ki e, bir on dakika e, yumurtaları ve şekeri köpürttük sanarsınız. Öyle bir şey yok. E, denediğinizde lütfen yorum olarak bildirin. Çünkü çok e, şahane bir kektir. Ben çok mutlu oluyorum. E, bir de özellikle çok fazla malzemesi olan bir kek de değil. Hemen evde olabilen malzemelerle yapabilirsiniz.
İç dokusunu da görüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bildiğiniz sünger gibi, gözenekleri de böyle minicik minicik. E, bu kek için çok önemlidir. Ramazan'dan önce sizlere bir kek tarifiyle Ramazan'dan önceki tariflerimizi bitirmek istedim. Bundan sonraki tariflerimiz Ramazan'a özel tarifler, yemekler, tatlılar, börekler, katmerler gelecek. Şimdiden hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'da güzel tariflerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.